Evet, bugün Kärntnerstraße Kafe Souka'dayız. Gerçekten atmosferiyle büyüleyici bir kafe. iki bin on yedi yılında açılmış. Asıl kafe bin sekiz yüz doksan yedi yılında sanırım.
doksan bir.
doksan bir mi?
Hı hı.
Ee, Rathausplatz. Ama burası da atmosferiyle gerçekten büyüleyici bir kafe. Bugün, se- bugün seninle aşk ve evlilik ilişkisi üzerine konuşmak istiyorum. Yıllardır herkesin sorduğu ama kimsenin tam olarak cevabını bulamadığı bir soru. Evlilik aşkı öldürür mü? Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Bana göre e, öldürmez. Nasıl öldürmez? Tabii zamanla şöyle bir şey, e, her şey rutine biniyor. Hani herkesin ilişkisinde bence hani evlenmesen de aynı şekilde sadece bu evlendim, aile evin içine girdim de değil. Ama e, bir şeyler zaten bütünleşiyor. Bütünleştikçe de e, olağanlaşıyor. Önemli olan bence o olağanlığın içerisinde e, o şeyi, heyecanı koruyabilmek.
Peki o aşkın zamanla azalması sence sorun teşkil eder mi?
Ya şöyle, ilk baştaki hisleri hiç kimse direkt aynı şekilde yaşayadı, yaşadığını bence iddia edemez. Ben de etmiyorum, sen de edemezsin. Çünkü o zaten o ilk zamanlar, ilk heyecan, hani ilk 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 diyoruz ya, o zamanla birlikte zaten ister istemez kaybolmuş oluyor. Seneler geçiyor, üzerinden başka başka şeyler geçiyor. Onlar zaten kalmıyor. Ama bu demek değil ki öldürüyor. Bu, bu da değil yani. Benim söylemek istediğim şey bu. Yani evet, e, ilk zamanki gibi tutku kalmıyor. Böyle coşku kalmıyor. Çünkü zamanla ben de işin içerisine mantık da giriyor.
Evet.
Sonraki ım, karşılıklı hal, tavır, hareket, değer verme de giriyor bence işin içerisine. Ve daha sonra bu fedakarlıklarla daha da pekiştiğini düşünüyorum ben sevginin.
Aşk herhalde sevgiye dönüşüyor o zaman.
Yani gördük şimdi aşık değil misin sen? Ben aşık oldum. Ben yani sevgiye dönüşme değil. Çünkü sevgiye de dönüşse şöyle olur. Ne olacak? O zaman sevdiğim de bir sürü de insan var. Hani sonuçta eşliliğin de bir anlamı olmalı bence.
Evet.
Eşliliğin de nasıl anlamı olacak? O aşk kalacak ki kalacak. Yani sonuçta benim başka sevdiğim erkek arkadaşlarım da var hani mesela düşündüğüm. Ama eşindeki fark işte o aşk yani. O zaten bittikten sonra belki biter. Onun için aşk bittiği o ilk şey kalmıyor. Tutku, heyecan kalmıyor ama e, aşkın bittiğini bence söyleyemezsin. Şahsen benim evliliğimde aşk bitmiş olsa evlilik bitti.
Evet. Peki günlük hayatın getirdiği zorluklar nasıl etkiliyor sence?
Özellikle ben duyguları çok severim.
Eşler arasındaki ilişki başka.
Ve günlük hayattaki şöyle bir şey. Bir defa hani, eee, ben yalnız da yaşayan biri olsam günlük hayatımdaki zorluklar olacak, değil mi? Yani çoluklu çocuklu kadın olmasam da olabilir. Dolayısıyla, eee, evliliği aman işte bu zorluklar geldi de evliydim de zorlandım gibi bir şey görmemek lazım. Bu hani paketiyle sana gelmiş bir şey gibi. Bir öyle düşünmek lazım yani hani ben hiçbir zaman hayatın getirdiği zorlukla evliliğimi bağdaştırmadım. Paket halinde zaten o benim hayatımdı ve aksini düşünmüyorum zaten. Hani onunla birlikte de bir, bir başa çıkma becerisi kazanmaya çalışıyorsun. Hani e, tabii ki hayatındaki şu ikinci, üçüncü kişiler, çoluktur, çocuktur, ondan sonraki eştir. Bunları idare edebilmekle tek kişiyi idare edebilmek tabii ki zor. Ama e, bunu dediğim gibi bir paket halinde kabul et, edersen o zorluklarda bak bu da evliliğimde birlikte olduğu gibi görünmüyor bence.
Erich Fromm'un bir kitabı var. Sevmek Sanatı diye. O sevmenin bir yetenek olduğunu ve geliştirilmesi gerektiğini söylüyor. Yani seviyorum deyip sadece e, bu, söz, bu cümlenin arkasına sığınmanın doğru olmadığını, sevmenin eylemlerle de gösterilmesi gerektiğini düşünüyor. Ve bu kitabında genel olarak bu tezi kanıtlamaya çalışıyor.
Evet.
Sence de e, e, sevgi bir yetenek midir?
Ya,
Geliştirilmesi gerektiğini daha doğrusu.
geliştirilmesi, eee, geliştirilmesi, geliştirilebilir hakikaten ama bilmiyorum, insanın böyle kendi mayasında da bunu, bu yoksa bir yerde de tıkanıyor. Bir de şunu düşünüyorum. Şimdi hmm, işte ben seni seviyorum, sen beni seviyorsun, seviyorsun ama kendi isteklerimiz var, kendi arzularımız var, egolarımız var. Bir yerde işte eee, ama karşındakini seviyorsan, şimdi evlilik üzerinde soruyorsun değil mi?
Evet.
Onu seviyorsan ve kaybetmek istemiyorsan bununla ilgili de bir çabaya giriyorsun. İşte bir problem varsa onu dinliyorsun, onun üzerine gidiyorsun. Bunu işte bak ben sana bunu yapıyorum deyip göster değil de gerçekten hareketlerinle sonra belli ediyorsun.
Hı hı.
Karşındaki de söylüyor bak benim eee, sevdiğim adam işte sevdiğim kadın bunun üzerine çalışıyor. Buna emek veriyor. Neden bunu yapıyor? Normalde aslında olmayan, olmayan bir şey onda. Çünkü bana değer veriyor. Yani istenince demek ki yapılıyor.
Hani, yaptığımız eylemlerde aslında sevdiğimiz için oluyor.
İşte ben o yüzden aşkı sevgiden ayırıyorum. Aşk bence daha bencilce ve pasif bir eylem. Ama sevmek karşı tarafı düşünüyorsun, içini tartıyorsun. O yüzden sevmek fedakarlık olarak bence daha önde yani. Aşkta hep kendi tarafından düşünüyorsun. Yok, aşk daha bir subjektif.
Yani, evet, ben merkezci, ben aşığım.
Yani ben merkez yani.
Evet, öyle. Eee, a sevmekte Yani ikisi evet, ikisini bu şekilde ay- ayırabiliriz gerçekten. Onda haklısın. Ama, eee, bu şeyi de bilmiyorum. Ben özellikle duyguları gerçekten çok yoğun yaşayan biri olduğumu düşündüğüm için ben sadece, eee, işte, evliliğim sevgiye evrildi, hayat da böyle güzel diyemem şahsen. Ben şahsen bence ben, eee, ölüp gidene kadar o tutkuyu ararım. Hakikaten ararım. Şimdi tutkudan kastım, işte, bu illa dolu dolu bir yaşamdan değil. Yani tutkudan kastım yeri geldiğinde bir elini tutmak, olmadık anda yanağına bir öpücük kondurmak falan gibi. Öyle şeyler. Yani bu bu ufak şeyleri şahsen ben her zaman ararım. Şey yap kendim de yaparım diye düşünüyorum.
Peki zamanla ilişki içerisinde çocuk oluyor. Çocuğun olması nasıl etkiler?
Çocuğun olmasa, yani bir ilişkinin içerisine çocuğun girmesi
Özellikle karı koca ilişkisinde bir de anne baba ilişkisi daha işte roller artıyor.
Eee, ilişkinin içeris-
O değişiklik içerisinde eşler arasındaki ilişki nasıl etkiler?
Bir defa başta kesinlikle ben olumsuz etkilediğini düşünüyorum. Yani tekrar zaten bir evlilik içerisinde dengeyi bulmaya çalışırken iki kişi birbirinin isteklerini anlamaya <chuckles> anlamaya çalışırken
Evet.
bir çocuğun gelmesiyle tekrar sil baştan oluyor. Yani yeni bir denge geliyor hayata. Onun için de tekrar roller değişiyor, alanlar değişiyor. Sorumluluklar değişiyor. Sonra oradaki karakterler ortaya çıkıyor tekrar. Ve gerçekten çok büyük bir evrim yani çocuğun evet, eee, bir çocuğun bir ilişkiye dâhil olması. Onun için, eee, zamana bırakmak lazım. Yani şöyle, çocuk olduğunda hemen böyle havlu atmamak lazım. Yani, işte, ilk üç ay, beş ay, altı ay neyse, eee Zaman
Evet. Özellikle birkaç yıldır yani. İlk, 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 ilk yıl herhalde daha iyi.
İlk iki yıl aslında en önce ilk altı ay. Çünkü onun da dönem dönemleri var bence. Altı ay en kriz dönemi. Altı aydan sonra tekrar alışma şey zamanı.
Hı hı.
Daha bir şeyler oturuyor falan ama tamamen durumu kabullenme zamanı çocuğu bir üç yaşına kadar gelmesini buluyor yani bana göre yani uzun bir süreç.
Eee Yani, evet, işte, demek istediğim şey o dönemde, eee, önceki zamanları düşünüp aslında durumun, ııı, şimdiki gibi kriz anın anını kapsamadığı, eee, bunların geçici olacağı, mümkün mertebe özverili olarak birbirini ne kadar aslında sevdiğini hatırlayarak ve elindekinin de çok güzel bir, çabucak büyüyecek bir mucize olarak bilinciyle biraz daha pozitif bakmaya çalışmak lazım. Aaa, bunu hep duyuyoruz, herkes der ama, eee, uygulaması gerçekten zor. O kriz anındayken bu kadarını düşünmüyorsun. O durumun her zaman kalacağını düşünüyorsun.
Evet.
Ama, eee, kalmıyor. Bunu da bir yerde hatırlatmak lazım kendine.
Peki eşlerin mutlu bir ilişki içerisinde olabilmesi için ortak ilgi alanlarına sahip olması gerekir mi?
Evet, gerekiyor. Yani yüzde yüz olmasa da en azından bir, eee, yüzde otuz olması lazım. Gerçekten, hani, bi- bir yerden en azından yakalanması lazım ki diğerine yapılan iş zulüm gelmesin.
Hı hı.
Çünkü bu da çok sürdürülebilir bir şey değil. Şimdi ben istiyorum ki sürekli tatile gideyim, sen hiç istemiyorsun.
Ama diğer taraf evet.
<chuckles> O zaman ne olacak? Olmaz. Bir yerde bir yerden sevmen lazım. Mesela ben seni biliyorum, sen kış tatili sevmiyorsun. Üşüyorsun. Dışarı çıkmak istemiyorsun.
Evet. Ama ayarlarsam da idare ediyorum, geliyorum.
O zaman Yani ama hayır, şöyle bir şey: O zaman ne olacak? Onların yerine bahar ve, emm, böyle, şey tatilleri, şehir turu tatilleri mesela onları sevdiğini biliyorum. Onlardan biraz birlikteliği yakalamak gibi. Böyle şeyler. Ama hiç olmaması mesela desen ki hiçbir yere gitmek istemiyorum, sürekli evde oturacağım. Bu da benim için mesela kabul edilebilir bir şey değil. İşte, bir yerde o dengeyi, eee, yakalamak lazım. Aslında bu konuştuğumuz her şeyde esas olan bence denge. Bir yerde, eee, ben bunu evet, buna bunu bu kadarını yapabilirim, buna katlanabilirim.
Evet.
Eee, yok şu yapamam. O sınır da dediğimiz şey o işte yani. Bu bu benim sınırım. Karşıdaki de bu sınırla mutlu olabilir ya da ya da ben de bunu evet, bunu kabul edebilirim diyebilirim. Yine de bir çaba içerisinde ama olmam. Yani tamamen de bırakmışlık da değil. Senin <unintelligible> önemli değil.
Peki sence doğru mu? Devamlı böyle yani o ilişki içerisinde bir şeylere hem katlanıyorsun hem katlanmak zorunda kalıyorsun hem de bir çaba harcıyorsun.
<clears throat>
O zaman bunun adına da işte aşk diyebilir miyiz yani? Katlandığım bir şey aşk olabilir mi?
Tabii ki. Eee, ya katlanmak yani Bir nevi fedakârlık. Katlanma bence artık var bu işin çok büyük bir şeyi geliyor. Hani, çok büyük bir ş- zulümün altında kalıyormuşsun gibi geliyor. Öyle değil, katlanma değil ama bir yerde fedakârlık yapmış oluyorsun. Sonuçta başka bir şeyi yapmak varken tercihini diğer tarafa yönlendiriyorsun. Neden yapıyorsun? Sevdiğin kadın için, sevdiğin adam için yapıyorsun.
Evet.
Bunda da tabii ki kesinlikle yani aşktan ötürü yapıyorsun. Bu da ona dâhil bir şey.
Tabii bu konuştuğumuz hep aşk evliliği yapanlar için geçerli. İşte yaşı geldi, artık iş güç sahibiyim, evlenmem lazım deyip sağa sola e, eş aday arayarak bakanlar için değil herhalde. Konuştuğumuz daha çok aşk evliliği, severek evlenenler için geçerli olan.
E, tabii zaten orada orada zaten art
Peki öyle e, o şekilde evlenenler, görücü usulü evlenenler de o evlilik içerisinde birbirlerine aşık, aşık olup bunu sürdürebilirler mi?
Bence olabilir, neden olmasın? O ol- olmaz diye bir şey değil.
Yani sonradan da olunabilir yani.
Bence olunabilir. Yani bir insana ev arkadaşlığı gibi düşün, evlendin ya da bir- biri birkaç ay önce birkaç ay, eee, görüştün.
Hı.
Hadi evlenme yaşı geldi mantığıyla evlendin. A ev arkadaşlığı gibi yaptığını düşün. Ondan sonrasında da me- onun cazibesi, hâli, hareketi, tavrı, gidişi, bakışı hoşuna gider. Gerçekten zaman içerisinde âşık da olabilirsin.
Evet.
Ya da tam tersi iyice çekilmez bir durum da olabilir.
Hı. Peki bu evlilik ilişkisi içerisinde başkalarının, daha doğrusu anne baba gibi yakınların ilişkiye dahil edilmesine ne ölçüde olmalı sence? Dahil edilmeli mi? Edilmeli, edilmeliyse ne kadar dahil edilmeli? Bunun bir sınırı da var mı?
Ya, dâhil şimdi yani anne baba, eee, tabii ki şimdi evlendik, anne babadan kimse annesinden babasından ayrılmıyor ama evlenme <unintelligible> evliliğe dâhil etmek bir şey gibi bir söz konusu olmamalı. Yani şunu s- kastediyorum aslında. Gittik, geldik, hâllerini sorduk, hatırlarını sorduk, telefonlaştık, ettik ama şimdi benim evliliğim üzerinde büyük bir karar verilecekse bunda benim annemin babamın, eee, bir lafı olmamalı. En fazla belki bir, eee, ş- tavsiyesi olabilir, bir arkadaş gibi falan.
Ya da şöyle sorayım.
Yoksa bire bir bir müdahale zaten söz konusu olamaz.
Mesela benimle ilgili benimle ilgili şikayetlerim var. Sorunlar yaşıyorsun. Bunu anne babana açman doğru mu değil mi?
Ben zamanla ama zamanla öğrendim.
Açmalı mısın daha doğrusu?
Zamanla öğrendim. Zamanla sorunları mümkün mertebe hiç kimseye açmamayı öğrendim. Çünkü bir sorun varsa başkalarına anlattığında ne yazık ki daha da büyüyor. Sen zamanla o sorunu çözüyorsun aslında ama etrafa yaydığında Her kafadan bir ses çıkıyor sonrasında ama senin problemin aslında çözüldü.
İleride bunların senin aleyhinde kullanılma ihtimali de var. En ufak bir ilgini örnek veriyorum işte paylaştığın kişilerle olan sürtüşmende seni oradan vurma ihtimalleri de var yani
Yani aynen. Yani, evet, bir de, eee, evet, senin de şunun vardı, bunun vardı.
kendi ilişkinde.
Bir de biliyorsun, hani, o senin şimdi özelini biliyor falan gibi oluyor. Gerek yok. Gerçekten işler çığırından çıktığında güvendiklerine anlatmanda problem yok. Ama şimdi ufak tefek problemleri hakikaten öyle bir s- insanın anlatası geliyor evet ama şöyle bir şey yapmak lazım yani, durmak lazım.
Evet.
Kendi içerisinde, eee, biraz değerlendirmek, yaşamak lazım. E, zaten çok çok büyük şeyler değilse, eee, bitmiş geçmiş bile olabilir.
Peki rutinleşen bir ilişkide sence ilişkiyi canlı tutan yollar nelerdir?
Her ilişki bir defa rutinleşmeye mahkumdur. Çünkü seneler geçmiş ya artık yani ne olacak? Başımıza gökten bir şey düşecek değil yani, rutinleşecek. Ama, aaa, demin de aslında bahsettiğimiz şeyler. Böyle çoluksuz çocuksuz baş başa ayda bir gittiğin yemek bile bence ilişkini canlı tutar yani. Öyle aşırı aşırı, eee, büyük bir şeyleri düşünmeye gerek yok. Farklı mekânlar görmek, yarım saat birlikte yürümek. Bunlar bile bence, eee, şey yapar ya. Zaten yaş geçtikçe de büyük büyük atraksiyonlar aramıyorsun. Hakikaten basit şeylerle
Peki basit şeyler demişken ilişkide maddiyat ne kadar önemli? Maddi sorunlarda eşler birbirine nasıl destek olmalı? Yani bu konuda ne düşünüyorsun?
Maddiyat, eee, tabii ki önemli. Yani hayatını sürdürebilmek için ve gerekli şeyleri karşılayabilmek için maddiyat elbette ki önemli ve şu da bir gerçek ki maddi sorunların başladığı yerde evliliklerde de sorunlar başlıyor yani. Onun için, eee, maddiyatı bir, ımm, sağlam almak bir ilişkide önemli. Yani erkek olsun, kadın olsun bunun yerine oturduğundan emin olmasından, şimdi yerine oturduğundan emin olması gerekiyor ki gerçekten sonrasında problemler gelmesin. Tabii ki her an her şey olabilir. O andaki destekler, durumlar, tavırlar farklı ama, eee, bunu da kabul şey yapmaya, korumaya çalışmak lazım. Çünkü bunlar da, eee, problemler de <unintelligible> bu bir gerçek. Ha, böyle sorunları olduğunda ne yapmalı? Bir defa artık günümüzde kadındır erkektir çalışma şeyi aynı artık, hani, her kadın da parasını kazanıyor, erkek de parasını kazanıyor. Sen ödemişsin, ben ödemişsin <unintelligible> olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Ama bir yandan da düşündüğünde Aaa, aile desteğin kadın evde görüyor mu? Orası da ayrı tartışılır. Yani, eee, evde çalışıyorum, dışarıda çalışıyorum, her şeyi yapıyorum falan fistan ama yani eş sadece dışarıda çalışıyor gibi.
Yani. Hı hı.
Bunun hâlâ böyle olduğu evler çok fazla.
Gerçekten.
<chuckles> Maalesef, maalesef ama konuya tekrar dönecek olursak maddiyata. Eee, benim için şahsen şu önemli: Karşındakinin çabası. Yani ve senin de öyle düşünmeni şahsen isterim. Yani tamamen, eee, canım istemiyor, aman tembellik yapayımdan mi gerçekten o durumdasın? Bir maddi zorluğa düşmek. Yoksa herkesin başına gelecek bir şey mi oldu aniden, kaza olur, bela olur, sağlık sorunu çıkar, hastanede yatarsın falan. Ne durumdan bir zora düşmüşsün, o çok önemli.
Evet.
Onun için de yani ben her durumda gerçekten bir, işte, bu dediğim ikinci şıkta özellikle bunun artık kadının erkeğinin kazanmasının olmayışı, hani, sen kazanmışsın, ben kazanmışım değil, eee, taşın altına her elinin atmasının gerektiğini düşüncesindeyim şahsen.
Tabii.
Birinci durum farklı o zaman. E, sorumluluklarını yerine getirmeyen tembel kadın, tembel adamdan bahsediyoruz ki bu benim şahsen çekeceğim bir durum olmaz. Kimsenin de çekmemesi lazım zaten. Hiç kimse kimsenin kimse kimsenin çocuğu olmamalı ilişkide.
Evet.
Eee, neden yani olsun?